Bugünkü İzmir yarışında herkese başarılar dileriz.
Şehir İzmir bir.
Koşu numarası
Tarih yirmi üç Ekim Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar bir numaralı at, iki numaralı at, üç numaralı at ve beş numaralı at.
iki bin yirmi beş.
Yazılımımız buradaki performans verilerine, A G F ve Ganyan verilerine bakarak en uygun kuponu yapmak üzere geliştirilmiştir. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada üç numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız bir numaralı at ve en son olarak da iki numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İzmir iki.
Koşu numarası
Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar on bir numaralı at, sekiz numaralı at, yedi numaralı at, dokuz numaralı at ve on iki numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada sekiz numaralı at ve dokuz numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız beş numaralı at ve en son olarak da on iki numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İzmir üç.
Koşu numarası
Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar iki numaralı at, bir numaralı at ve beş numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada üç numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız iki numaralı at ve en son olarak da dört numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İzmir dört.
Koşu numarası
Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar on numaralı at, sekiz numaralı at, yedi numaralı at, dokuz numaralı at ve on iki numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada beş numaralı at ve dört numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız üç numaralı at ve en son olarak da iki numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İzmir beş.
Koşu numarası
Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar bir numaralı at, iki numaralı at, dört numaralı at, altı numaralı at ve on numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada altı numaralı at, sekiz numaralı at ve iki numaralı at ve en son olarak da üç numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İzmir altı.
Koşu numarası
Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar dört numaralı at, altı numaralı at, üç numaralı at, bir numaralı at ve on bir numaralı at.
A G F ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak
Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada iki numaralı at ve bir numaralı at ve en son olarak da on bir numaralı at, beş numaralı at yazabilirsiniz.